Hayır haberler inşallah.
Ne yazık ki size verebileceğim iyi havadislerim yok. Aziz Bey'in durumu ciddi. Şimdilik uyuması için ona bir ilaç yaptım. Ama kurşun öyle bir yere saplanmış ki anca bir cerrah çıkarabilir. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum.
Başka kim yapacak doktor?
Hastanemizin tıbbi imkanları kısıtlı.
Başka şehirdeki bir hastaneye taşıyalım.
Sakın sakın! Aziz Bey'i bırakın taşımayı, hareket ettirmemiz bile ölümüne sebep olur. Kurşun öyle bir yerde ki ilerlerse iç kanama olur. Yani şu anda onu uyutmaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Allah'ım sen yardım et. Hekim efendi. Ne olur bir şey yapın, yalvarırım bir şey yapın. Elinizden bir şey geliyorsa durmayın ne olur.
Yani ölmesindense en azından deneyebilirim. Ama kurtarabileceğime söz veremem.
Başka çaremiz yok. Aziz güçlüdür, dayanır.
Elimden geleni yaparım.
Ne işiniz var burada? Hayır giremezsin. Bırak. Böyle giremezsiniz.
Agop Efendi, bizimle geliyorsun.
Neden?
Olmaz, alamazsınız.
Bırak.
Bırak!
Hayır onu bırak.
Bırak beni!
Bırak diyorum sana onu.
Çekilin önümden.
Götüremezsin.
Çekilin.
Bırak. Hayır hayır.
Çekilin önümden. Çekilin önümden.
François.
Güzellikle söylüyorum. Emir var.
Delirdiniz mi siz? Bu görülmüş şey değil. Bırakın beni! Bırakın!
Agop Efendi.
Bırakın beni! Böyle şey görülmüş bulunmuş değil.
Hekim Efendi, emirlere uyacaksın.
Bunu yapamazsınız.
Bırakın! Bırakın, götürmeyin onu! Bırakın! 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 Bırak! Götüremezsiniz, bırakın!
Efnan! Efnan! Efnan geri gel! Efnan dur! Efnan! Durun! Bırakın! Durun, hekimi götüremezsiniz! Durun! Dur! Yalvarırım. Yalvarırım hekimi bırakın. Aziz'in durumu fena. Yalvarırım bırakın.
Arkamdan koşmanız hoşuma gitti fakat biraz içim sızladı.
Aziz'in hekime ihtiyacı var. Ne olur bırakın lütfen.
Ha, lütfen. Bravo. Büyük gelişme az önceki tavrınızdan sonra.
Hekimi götürmeye hakkınız yok.
Benim bu şehirde her şeyi yapmaya hakkım var.
Yalvarırım.
Yalvarın o zaman.
Allah hakkı için. Aziz'in ona ihtiyacı var. Birazcık olsun insanlığınız varsa bırakın onu. O bizim tek umudumuz.
Peki, hekimi bir şartla bırakırım.
Nedir?
Benimle bir gece.
Ne?
Duydunuz? Hekimi hemen bırakabilirim.
Bunu yapmamdansa Aziz ölmeyi tercih eder.
Aziz'in ölmesini tercih ediyorsunuz yani. Hı?
Siz nasıl bir insansınız?
Ha, benim nasıl bir insan olduğumun tahlili yapmak için <laughs> burada hava koşulları çok iyi değil. Daha sonra anlatırım. <laughs> Evet, tercihiniz nedir?
Hayır.
Peki, benim teklifim baki. Eğer karar verirseniz ayağıma gelirsiniz. Çünkü malum az önce benim buraya gelmemi yasakladınız.
Bir bu eksikti. Nereden bulacağız hekimi?
Efnan bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Ciğerimi söktü götürdü. Aziz'in çaresini aldı götürdü vermedi.
Tamam tamam hemen öyle kendini kapıp koyuverme, bir hal çaresine bakarız.
Hangi hal çare abi? Aziz'in tek çaresi hekimdi, o tek dermanımızdı bizim. Onu da aldı götürdü işte. Başka bir doktor buluruz. Böyle bırakacak değiliz Aziz'i.
Öyle oturarak olmaz. Aziz'i göz göre göre ölüme terk edemeyiz.
Düşündüğüm bir şey mi var?
Agop kurşunu sadece bir cerrahın çıkarabileceğini söyledi. O vakit biz de bir cerrah buluruz.
Ya hekimi zor bulduk. Cerrahı nerede bulacağız? Belki Anadolu'da. Onu da bulup getirene kadar.
Aslında biri var. Doktor İbrahim. Kurtuluş Savaşı'nda her cephede çalıştı. Çıkardığı kurşunun haddi hesabı yok. İyi bir cerrahtır. Nice Türk askerini ölümün kapısından geri çevirdi.
Kurban olayım papaz efendi. Allah hakkı için de hele nereden bulacağız bu İbrahim Efendi?
Çağırsak gelir mi? Tanıdığımız biri mi?
Yabancı değil. Buralıdır. Elimde büyüdü. Beni babası gibi sever.
Gelir diyorsun yani. Allah senden razı olsun.
Papaz efendi, bak vallahi sen o doktoru getir. Ben sana her gün dua ederim. Ya Allah seni Kevser cennetine alsın.
Nasıl ulaşabiliriz kendisine?
Adana'da Sıhhiye'de çalışıyor. Çalıştığı Sıhhiye'ye telgraf çekeceğiz.
O vakit ne duruyoruz? Hemen gidelim.
Haydi. Haydi o zaman.
Allah razı olsun papaz efendi.
Kurtulacak. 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 Su getireyim mi biraz sana? Yok istemem.
Delireceğim. Delireceğim. Delireceğim.
Aziz gitme. Bir kere gittin bıraktın beni, bir daha gitme. Lütfen gitme.
Keşke ölseydin Aziz! Keşke ölseydin Aziz! Keşke ölseydin!
Keşke ölseydin. Keşke ölseydin. Keşke ölseydin Aziz. Keşke ölseydin. Keşke ölseydin.